Birader ben sana söyledim ya çok inatçıyımdır diye. İnat değil mi? Onlara da sormadım demiş.
Salih Tozan Toplantı ve Gösteri Merkezi'nde gerçekleştirilen Yeni Türk Ticaret Kanunu konulu konferansa konuşmacı olarak Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şükrü Kızılot katıldı. Balıkesir Ticaret Odası'nın düzenlediği etkinlikte açılış konuşması yapan Balıkesir Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Yavuz, iş adamları olarak yeni kanunu olumlu bulduklarını belirterek iş dünyasına hayırlı olmasını diledi.
Bugün burada hocamız Sayın Profesör Doktor Şükrü Kızılot ile birlikte yeni Türk Ticaret Kanunu'ndaki değişikliklere ve netleştiremediğimiz bazı konuları konuşmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Yeni Türk Ticaret Kanunu hakkında bilgi vermek için sahneye çıkan Profesör Doktor Şükrü Kızılot konuşmasında eski Ticaret Kanunu'nu 1956 model bir arabaya, Yeni Türk Ticaret Kanunu'nu da 0 kilometre bir otomobile benzetti ve 1535 maddelik Yeni Türk Ticaret Kanunu'nun meclisten 3 saat gibi bir kısa sürede jet hızıyla geçip yürürlüğe girdiğini kaydetti.
Önceki Ticaret Kanunu 1956 yılında kabul edildiğini söyledi. Evet, yani tam 56 yıl olmuş. 56 model bir otomobil varmış. Türk filmlerinde görüyoruz bazen siyah beyaz oynatılanlarda. Buradakilerin çoğunun daha doğmadığı tarihte kabul edilmişti. Şimdi onun yerine 0 kilometre bir otomobil geliyor. Yepyeni bir ticaret kanunu geliyor. Adeta jet hızıyla geçti böyle. 1535 maddelik kanun 1535 dakika bile sürmedi. 3 saatte mecliste kabul edildi. Açık söylemek gerekiyorsa çoğu okumamıştı bile. Sonradan bunu itiraf ettiler çünkü.